Merhabalar. Gene kendi kafama göre konuştuğum, hiçbir anlamı olmayan bir video olacak. Yani çok da bir olayı yok. Şöyle havalı olalım birazcık. Şuradan kapatırsak oldu. Bir şey diyeceğim ya. Yani aklıma geldi ve dedim video açayım, insana söyleyeyim. Yani <laughs> 3 kişi izliyor. Üçü de öğrensin. Arkadaşlar üzülün lütfen. Yani özellikle erkekler siz üzülün. Ve kadınlar üzülmeden de yapabiliyor genelde de. Abi üzülün ya gerçekten. Bayağı hayal kırıklığına uğrayın. Bitin, harap olun lütfen. Ya olun ki büyüyün. Çünkü az önce işte galerimde geziniyorken baktım. Bir arkadaşım var. Çok da yakın bir arkadaşımdır. Birkaç ay önceki fotoğrafıyla şu anki fotoğraf arasında dağlar kadar fark var. Yani tamamıyla farklı bir kişi. Ve yani bu kısa süre içerisinde sadece üzüldü. Başka hiçbir şey olmadı kendisini değiştirecek ve geliştirecek, duruma geçirecek. Yani sadece üzülerek bu duruma geldi ve yani kendime de baktım. O sırada işte tanıdığım başka erkeklere de baktım. Hepsi üzüldü. Üzüldü de böyle. Böyle. Böyle oldu yani. Üzülmeden aynı kalırdı. Neredeyse hepsi. Tam istisnalar tabii ki de olacak. Yine yakın bir arkadaşıma bakarsak adam gördüğüm en mutlu insan dünyadaki yani. Ve gayet büyük diğer insanlara göre. Tam görünüş olarak belki büyük değil. Bu üzülmeler görünüş olarak büyümelerine de neden oluyor genel olarak. Olmamıza, büyümemize neden oluyor genel olarak. O belki görünüş olarak o kadar büyük birisi olarak gözükmüyor ama gerçekten yani o da zihnen en azından daha büyük birçok insana göre. Ama yani bakıyorum üzülmemiş, daha hiçbir şey olmamış hayatında üzücü. Böyle sadece günlük üzgünlükler işte ne bileyim ya otobüsü kaçırmışım tarzı falan. Daha çocuk ya, bak dümdüz çocuk yani. Kardeşimden falan daha küçükler. Zihnen. Ama bakıyorum mesela bir kere bile üzülse çok daha büyük bir fark oluşuyor yani aralarında. Açıklayamam bunun nasıl olduğunu. Psikoloji o kadar bilen bir insan değilim. Aslında araştırsam da video açsam daha mantıklı olur. Sonuçta 3-5 dakika falan olacak, bitecek. 3 dakikalık bence gayet uzun yani. Neyse. Yani üzülün arkadaşlar lütfen. Üzün kendinizi.
Yani biraz bakındım, işte felsefi olarak bakındım, sosyolojik olarak bakındım falan. Şöyle tek tek sıralayayım yani. Çünkü çok kısa olmuştu. Gerçekten aşırı kısa oldu. Şimdi abi birinci psikolojik temele bakarsak şöyle olacak ki işte erkekler genel olarak genellikle genelleme yapıyorum bakın. Yani sonra işte kadınlarda olmuyor mu şöyle olmuyor falan demeyin. Erkekler genel olarak ağlamaması ve duygularını göstermemesi üzerine büyütülür. Yani en azından birçok kültürde böyle ne yazık ki. Ve bu yüzden kendi duygularını baskılarlar. Empati yeteneklerini daha çok kaybederler. Bir kadına kıyasla ki birçok erkeğe bakarsanız empatiyi gram yapamıyorlar halen daha böyle. Yani kendi yaşlarınıza bakın. İşte okulunuz, sınıfınız, kampüsünüz, iş yeriniz. Her yerde bazıları olacak. Hiç üzülmemiş, aptal ve asla empati yapamayan insanlar. Böyle gerçekten vasıfsız, hiçbir varlığı, hiçbir amacı hizmet etmeyen insanlar görebilirsiniz bazen. Gerçekten. Genelde baktığınızda hiç üzülmemiş, böyle hiç kırılmamış, hiç korkmamış insanlar oluyorlar. Korkuları böyle bilmiyorum ya işte günlük korkular gene dediğim gibi. Özel bir şeyden acı çekmemiş, üzülmemiş veya korkmamış insanlar oluyorlar genel olarak. Büyütülmüş, pohpohlanmış, özel sanan kendini varlıklar oluyorlar genel olarak. Ve yani bu üzülmeden sonra kişi kendisiyle yüzleşiyor. İşte ben neden üzüldüm? Benim hatam neydi? Onun bana yaptığı neydi? Neden bunlar yaşandı tarzında olaylar. Ve yani bu büyümenin ilk adımı, evet. Yani güçlü olmak her zaman iyi olan olmadığını anlıyor bazen erkekler ve güçlü olmanın her zaman saklamak, duygularını göstermemek olduğunu da anlıyorlar aynı zamanda. Göstermemek olmadığını anlıyorlar, pardon. Yani aynı zamanda üzüntü bu işte sahte güçlü kimliği de yıktığı için aynı zamanda. O anda ne kadar sahte ve ne kadar güçlü bir sahte kimliği olursa olsun, yani iki anlamda da güçlü. Hem güçlü sıfatında bir sahte kimlik hem de bu kimliğin dayanağı güçlü gibi düşünün. Yani nasıl anlatabilirim? Desteği iyi yani bayağı. O sırada işte Korkak olduğu zamanlar, böyle küçüklüğü, çocukluğu, bastırılmış hatta belki yaşamamış çocukluğu kendisine geri geliyor. Ve bu şekilde biraz daha büyür. Çünkü çocuk olmadan büyüyemezsiniz abi. Genellikle zaten baktığınız, hatta şu an toplumumuza genel olarak işte birisi aptalca, saçma ve gereksiz hareket yaptığında ergen sıfatını alıyorlar. İşte ergen. Çünkü hem çocukluk hem yetişkinlik arasında, büyüklük arasında bir şey olduğu için ergenlik her zaman ya bir aşağılama, bir kötü görme veya bir aşağı görme sıfatı oluyor. Yani bu yüzden ergen dediklerimizin aslında bence ergen dememizin sebebi de bu. Yani ben de kullanıyorum açıkçası. Hiç böyle yalan atmayacağım. Vay ergen falan diyorum. Çünkü gerçekten ergenlik bu yani. Böyle bakıyorsun ne çocuk olabiliyor ne yetişkin olabiliyor. Arada böyle arada derede kalmış ortanca çocuk gibi. Hiçbir şeyi yok yani. Ve felsefi olarak da şu şekilde. Yani birçok felsefeci işte Kierkegaard, Nietzsche falan der. Bir erkek üzülünce ölümsüz olmadığını anlar. İşte bu büyük kayıplar olsun, belki reddiyeler olsun, reddedilmeler olsun, reddiyeler. İşte ne bileyim, işte anneni kaybediyorsun, en yakın arkadaşını kaybediyorsun, babanı kaybediyorsun, amcanı kaybediyorsun, dedeni kaybediyorsun, sevdiğin birisini kaybediyorsun ve ardından bakıyorsun ki bitiyor. Bazen bu kayıplar ölümle de olmuyor. Bazen küslükler, saçma sapan kavgalar, insanların birbirlerine karşı yaşadıkları hırs, ve hırstan dolayı yaşanan yarışlar falan. Hepsinden dolayı birileri kayboluyor, birileri gidiyor, ömrü bitiyor. Yani en azından hayatınızdaki ömrü bitiyor ve o anda anlıyorsunuz. Ya tabii bunu sorgulamadan <laughs> olmuyor da. Abi benim de bir şeyim var, sınırım var, benim de bir sonum var. Herkes gibi diyorsunuz ve yani o anda gerçekten insan olduğunuzu söylüyor. İşte Kierkegaard'da, Nietzsche, başkaları da vardır da aklımda bunlar var. Erkek üzülünce ölümsüz olmadığını anlar derler. Bu yüzden aslında üzülmek büyümek değil insanlaşmaktır da derler. Ben de severim bunu. Aynı zamanda. Ve bu üzülmeler ne dedim? İşte toplumsal duyguyu bastırdı, onu şey yapıyor. Paylaşmayı. Ha, paylaşma. Paylaşım yani aslında bunlar da empatiye girer ya, paylaşmak. Bir duyguyu, bir anı, bir fikri paylaşmak bazen. Yani bence o da empatiye girer. Ama ego kırgınlığı da oluyor. Kendi zayıflığını kabul ediyor. Böyle kendi yarattığı farklı ego, süper egoya göre oluşturduğu bir ego, o yok oluyor. Ve idini de dinliyor başlıyor bir insan bir süre sonra.
Kısaca üzülmek erkeği büyütür, kadını da büyütür de tabii. Burada erkekler üzerine konuşuyorum dediğim gibi ve kadınlar bundan daha az şey oluyor. Mesela nasıl söyleyeyim? Bir kadın üzülünce tabii ki de büyüyor ama aynı olayı yaşayan bir erkeğe göre daha az büyüyor. Çünkü bir erkek o zamana kadar devamlı olarak bir büyüme içerisinde değil. Buradan buraya atlıyor ama kadın zaten yavaş yavaş ilerlemiş durumda. O buradan buraya geliyor. Erkek ben de buraya geliyor. Böyle bir yapıdayız. Hepimiz böyleyiz. Yani ben de böyleyim bence. Bir süre sonra gerçekten bilmiyorum ya. Yani çok üzülen çok büyümüştür de diyemem açıkçası. Bazıları var hala daha aptal ama oluyor yani. Kısaca sonuca çıkarsak bir erkeğin üzülmesi onu kendine döndürür. Kırılganlığını ve insanlığını kabullendirir. Empati öğretir. Ve en sonunda kendisini, duygularını olgunlaştırır. Duygularıyla beraber olmayı öğrenir. Duygularıyla barışıklığı öğrenir ya. O şekilde bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.